Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni serimiz BioShock'ın ilk bölümüyle karşınızdayız efendim. Oyunla ilgili herhangi bir bilgim yok. Sadece Jack adlı bir karakteri oynayacağız ve bir uçak kazasından sonra yeraltı şehrine, yani sular altındaki, suların içindeki yeraltı şehrine gidiyor olacağız. Maceramız başlıyor. Hepinize şimdiden iyi seyirler efendim. Bu arada Kasım ayı hepinize sağlık, mutluluk ve huzurla gelmesi, getirmesi dileğiyle efendim. Bakalım bizleri neler bekliyor bu oyun. Oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Dediğim gibi. 1960 Orta Atlantik Okyanusu. 60 yılı. Güzel. Severiz. O yılları severiz. Ha, kameramı kapatıyorum tabii ki de ara sahnelerde.
They told me, "Son, you're special. You were born to do great things." You know what? They were right.
Tabii o zamanlarda uçakta, hastanelerde vesaire sigara içmek <laughs> serbest. Hoppala. Uçağımız düştü. Oyun Forest'a döndü. Orada mücevherler var gibiydi ya. Keşke o çantayı tutsaydık. Hoppala. Ateşler. Allah dur. Deniz feneri. Bu nasıl deniz feneri lan? Oğlum uçak kaç parça ayrıldı bir anda. Kuyruk kısmı şura, gövde ora. Haydi. Batıyor. İmdat. Kamera yok. Heh. İmdat. Çabuk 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 çıkalım buradan. Haydi. Kimse var mı? Ne tanrılar ne de krallar, sadece insanlar girebilir. Bakıyorum insanım. Yani insanım diye düşünüyorum. O zaman giriyorum. Büyük zincir.
Ha, ne tanrılar ne de insanlar. Sadece insanlar girebilir. Hangi ülkede benim gibi insanlara yer var? Andrew Ryan. Bu abimiz mi acaba? Abi öyle düşünecek olursak mutlu olamayız ki ama hayatta. Büyük zincir. Burası ne? Atlantis mi? Sanayi. Bilim. Ne? Sanat. Hadi destursuz çekiyorum o zaman kolu. Al çektim. Vallahi hiçbir destur çekmeden şey yaptık. Kameram benim niye mi yukarıda? Evet. Ben bu kamerayı bir türlü ayarlayamadım. Neyse dur. Zaten ara sahneye gireceğiz büyük ihtimalle. Evet, ilginç başladı oyun açıkçası. Hop. Bir saniye. Bir şey kontrol etmem lazım. Oyun seçenekleri. Ha, bunu aç. Açmayı unutmuşuz alt yazıları. Şimdi fark ettim. Okey.
I am Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question.
Allah, niye alt yazılar gelmiyor? Bir saniye. Ha, şuna uygula demedim değil mi? Bakayım bir daha bir. Evet, uygula.
Is a man not entitled to the sweat of
Alt yazılar açık şu anda. Resim alt yazı, görev oku, canlandırma istasyonu, parıltı. Başka bir şey yok.
his brow? No, says the man in Washington, it belongs to the poor.
Dur ben çözeceğim.
No, says the man in the Vatican, it belongs to God.
Çeviriyi ben yapabilirim. Senin için.
No, says the man in Moscow, it belongs to everyone. I rejected those answers.
Ryan abimiz buymuş.
Instead, I chose something different. I chose the impossible.
Anladım.
I chose Rapture.
Tahmin. Vay.
A city where the artist would not fear the censor, where the scientist would not be bound by petty morality, where the great would not be constrained by the small.
Şimdi
And with the sweat of your brow, Rapture can become your city as well.
Şimdi anladığım kadarıyla bu Ryan abimiz mevcut işte Soğuk Savaş döneminde kendine yer bulamayan bir girişimci. Altyazı geldi, güzel.
Going like hellfire.
Bu abimiz de işte tüm imkansızlıklara rağmen işte ya da tüm imkansızlıkları seçerek herkesin böyle işte sanatını, bilimini, endüstrisini özgürce yapabileceği işte siyaset üstü bir ütopya kuruyor buraya.
Because we got a bathysphere on its way down. That means we've got company.
Ama ben geliyorum, evet. Arkadaş şu kamera saniye çok zor. Neyse artık idare edeceğiz ya, ben bunu sonraki bölümde hallederim. Evet, Rapture'a hoş geldin Rapture'a.
Just one more minute.
Abi ben geliyorum. Kimsiniz? Johnny.
Johnny, security's banging off all over. Get a move on!
Abi ben kimsenin canını yakmaya gelmedim. Durun. Ah. Hii. Abi. Boğdu lan adamı. Merhaba. İyi akşamlar. Vergi dairesi burası mıydı acaba? Mutant diş. Kadın mutant olarak. Yok, ben şeyi arıyorum. Vergi dairesini efendim. Ben vergi dairesini şey etmiştim ama ay. Hocam çok sallıyorsunuz. Bir saniye. Bir dakika hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Bir dakika rica edeyim. Hemen geleceğim. Okey arkadaşlar geldim. Şey yapmam lazım.
Would you kindly pick up that shortwave radio?
Telsiz nerede? Heh.
I don't know how you survived that plane crash, but I've never been one to question Providence. I'm Atlas, and I aim to keep you alive.
Eyvallah Atlas abi.
Now keep on moving.
Abi çıkarın beni, gözünüzü seveyim ya. Bak bende klostrofobi var zaten. Şu dar alan şu an ben boğuluyorum.
Take a deep breath and step out of the bathysphere. I won't leave you twisting in the wind.
Eyvallah abi, sağ olasın. Sen çok iyi bir abiye benziyorsun.
We're gonna need to draw her out of hiding, but you're gonna have to trust me.
Vay oğlum ne olmuş burada? İnsanlar birbirini öldürüyor, canlandırma istasyonu.
Biz sizin malınız değiliz. Bırakın bitsin, bırakın yükselin. Yok, acıdan kıvrandırtma beni ya. Her neredeyse göremiyorum seni zaten şu an. Oğlum, ne oluyor ya? Tüm batisfer gezileri şu andan itibaren yasaklanmıştır. Haydi. Hani burası özgür bir şeydi.
Just a bit further. How do you like that, sister?
Aa!
Now, would you kindly find a crowbar or something? Bloody splicer sealed Johnny in
Levye mi? Bulayım ben sana levye. Nerede bulacağım? Aha levye. Dur. Levye değil o ya. İngiliz anahtarı.
The book said, dress nice, smile, and be yourself.
Şu. Güzel. Ha, buradan çıkmışız zaten. Hocam bir şey yok mu ya? Fener falan. Önümü göremiyorum.
But I
<clears throat> Bak bak bak, ağzı çıkmışa bak, ağzı çıkmışa. Oğlum ne oluyor lan size? Hayırdır? Ay yanlış bir şeye bastım. Ha, koşma yok lan bu oyunda. Var. Kontrolle koşuyoruz. Allah kahretsin.
can.
Hı? Oy. Ağzın çıktı senin. Serseri mutant. Hava şırıngası, ilk yardım çantası. Mutant. Enerji barı ye. Yedim herhalde, evet. Sağlığım doluyor. Bu ne? Bir adamın görüşü insanlığın kurtuluşu. Hadi oradan. Oğlum her şeyi okuyasım geliyor ya. Elektrik şoku. Bu ne? Kendime şok mu vereceğim? Oğlum o nasıl dövme lan? Zincir dövmesi var. Neden böyle bir şey yaptım? Çok merak ediyorum.
Steady now. Your genetic code is being rewritten. Just hold on and everything will be fine.
Oğlum Iron Man'e mi dönüşeceğim? Ne olacak? <laughs> O nasıl cümle lan? Çek lan elini.
This little fish looks like he just had his cherry popped. Wonder if he's still got some Adam on him.
Ne oluyor lan?
You hear that?
Bir şey geliyor.
Fuck. Weak! You're a weak chopper.
This little fish ain't worth towing it with no Big Daddy. Yellow, always have been. You'll be no better off with Metal Daddy, little fish. See you floating.
Metal Baba derken o nasıl bir şey yani, Metal Baba derken ne oluyor? Metal Baba? O bize girmesin. Küçük kız kardeş. Bay bak bay kabarcık.
Look, Mr. Bubbles, it's an angel. I can see light coming from his belly. Wait a minute, he's still breathing.
Ablacım.
It's all right. I know he'll be an angel soon.
Ne oluyor lan?
You all right, boyo? First time plasma's a real kick from a mule, but there's nothing like a fistful of light to tell him.
Yıldırım mı tutuyorum elimde? Herhalde şu kapıyı açacağız değil mi? Dur bakayım. Hop. Vallahi yıldırım attım ha. Ha şu enerji mavi şey buymuş. Abi. Eyvah. Sızma var. Oy. Sızma var. Oğlum şehir yerle bir oluyor. Eyvah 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 eyvah. Aç şurayı, aç aç aç. Mühürle mühürle. Hava şırıngası. Bir şeyler alıyorum ama. <laughs> O neydi be?
Splicer! Give him the combo. Zap him, then whack him. 1-2 punch. Remember, the 1-2 punch.
Tamam önce çarpacağım, sonra şey yapacağım. Saldıracağım ona. Tamam. Nasıl? Ha şöyle. Tamam. Nerede lan o mutant?
I didn't mean to hurt anyone.
Seni ağzı çıkmış köpek. Güzel. Canlandırma istasyonu. Bunlar herhalde öldüğümüzde yeniden canlanacağımız yerler. Seni ağzı çıkmış.
Tell Ryan I'm sorry.
Bu bitti. Ha kendi otomatik oluyor. Tamam. Güzel.
I'm not a bad person.
<gasps> Oğlum yanarak geliyor köpek.
Come back! Please! I alone. I just want some company.
Korktum. İlk kere attım orada korkudan. Herhalde asansöre bineceğiz.
The money. Mine.
Çok severim ya asansörleri de. Abi beni bir yukarıya çıkarın da ben gideyim evime gideyim ya. Ailem beni bekliyor ya.
Listen, I've got a family. I need to get them out of here. But the Splicers have cut me off from them. If you can reach them in Neptune's Bounty, then maybe, just maybe.
Neptün hazinesinde.
I know you must feel like the unluckiest man in the world right now, but you're the only hope I'll ever see my wife and child again.
Ya tamam hocam buluruz Atlas'cığım ama.
Go to Neptune's Bounty. Find my family, please.
Neptün hazinesine git.
Feel alone. You are
Ha, pusula okunu takip edeceğiz.
no one here to sing this song.
Göreve giden yol. William Hofner arasına.
Mom's gone. And Daddy too. Wait.
Ne oluyor lan?
Does that mean before and none? Why?
Bırak lan bebeği. Ay şu koşma olayı
Plasmids changed everything. They destroyed our bodies, our minds. We couldn't handle it.
normal yani. Oo tabanca diyor lan.
Butchering one another. Babies strangled in cribs. The whole city went to hell.
Ha, nişan alma yok ama. Normal böyle oynuyoruz. Nişan alma yok oyunda. Peki. Abi siz burada ne yaptınız çok merak ediyorum. Oo. Maskeli balon. Bak abi sevmem ben böyle şeyleri ya. Nedense korkutucu gelmiştir bana böyle şeyler.
I'll do what I want. It's my Adam.
Dans aşağıda. Tamam.
Charlie! Charlie, where you going?
Allah. Allah ölme. Lan silah var. Silahını sonradan gördüm. Güzel canımız var. Dolar diyor. Ne oldu be? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Bana bir şey oldu. Doları alınca.
Güzel. 2 dolarım oldu. Bu paralarla Türkiye'ye gidebiliriz burada dolar toplayıp.
If you spot a splicer in the water, hit him with the electrobolt.
Oo ha. Güzel. Bu detaylar güzel böyle şeyler. Ha, sarhoş olduk lan. Ben diyorum bana ne oluyor? İçkiden. Hava şırıngası dolar. Kayıt. Günlük bulundu. Yine bir yılbaşı.
Another New Year's, another night alone.
Yine yalnız geçen bir gece. Ben çıktım. Sen ise Hephaistos'taki işine takılıp kaldın.
I'm out and you're stuck at Hephaestus.
Umarım doğru okumuşumdur. Ne kadar şaşırdım bilemezsin.
Working. Huh.
Bir tane daha içeceğim. Rapture'daki en salak kız sen misin?
Well, just I guess I'll have another drink. <laughs> Here's a toast to Diane.
Aa, yaşanırmış aslında burada ya.
Silliest girl in Rapture.
Hani düşününce.
Silly enough to fall in love with Andrew Ryan.
İlginç bir oyun.
Silly enough.
Aa. Çığlıklar.
What happened?
Oo.
Oh, I'm bleeding. Oh, God. What's happening?
Bir şey olmuş burada.
I heard it.
Ananı avradı. Nasıl korktum ya. Al abi şu dolarları al. Telefon kullan. Kullanabiliyor muyum? Yok. Erkekler tuvaletine gidelim de. Sanırsam buradan geçeceğiz.
I'm too spliced up. I'm too spliced up. Nobody's gonna want me.
Ha, oyun metroya bağlandı. Bravo. Ne kullandın ablacığım? Viski.
I found her that way!
Burası kızlar tuvaleti. Erkekler tuvaleti yanında. Şimdi
Careful now. Would you kindly lower that weapon for a minute?
ne oluyor lan? Kız.
You think that's a child down there? Don't be fooled. She's a little sister now. Somebody went and turned a sweet baby girl into a monster.
Haydi.
Whatever you thought about right and wrong on the surface, well, that don't count for much down in Rapture. Those little sisters, they carry Adam.
The genetic material that keeps the wheels of Rapture turning.
Ha.
Everybody wants it. Everybody needs it.
Herkes o kızın peşindeyse biz de o kızın peşinde olacağız bir nokta demek ki. Ya da o bizim peşimizde. Merhaba, arkanda. Kız. Hii. Aa! Ne oldu lan? Haydi. Kaçsan iyi olur. Kaçsan iyi. Abi o bize girmesin. Aman aman hocam aman, benimle alakası yok.
That's the Big Daddy. She gathers Adam. He keeps her safe.
O neydi be? Demek ki o kız çığlık attığında oyunu kaydetmek için hangi tuşa basacağım lan? O nasıl bir tuş kombinasyonu? Çok garip oyun ya. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Kendine çekiyor. Şu kayıt tuşu falan mı var? Ha.
What is that tacky little nothing?
Lan. Aa, bu maskeler biraz daha güçlü. Elektrik pek işlemiyor bunlara. Hı.
Ah! Come back! I didn't mean anything by it!
Yürü git lan. Köpek seni. Oo.
Bring a picnic lunch and we'll make a day of it. I just adore the summer.
Ya yapma işte. Amacım burası değil mi?
Getting warmed up!
Sen ne yapıyorsun lan? Bu ne yapar? Biraz elektrik gücümüz bitiyor. Okey arkadaşlar, ne yapalım? Burada kalalım. Zaten 25 dakika olmuş. İlk bölüm için gayet yeterli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız efendim. Şimdilik LeverPlay'den ve benden tabii ki de bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla. Hiç kapanış yapamayayım. Hadi bay bay.